Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, kulüpteki görevinden istifa eden Erden Timur hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Teknik direktör Okan Buruk için düzenlenen imza töreninde geçtiğimiz günlerde Galatasaray'daki görevinden istifa eden Erden Timur hakkında açıklamalarda bulundu. Başkan Özbek, Erden Timur'un genç ve hassas birisi olduğuna dikkat çekerek, Galatasaray, diğer kulüplere benzemiyor. Eleştirilere çok açık. Erden kardeşim, genç ve hassas biri. Dolayısıyla bunlardan etkilendiğini düşünüyorum, ifadelerini kullandı. Erden Timur'un, tutunacak dalım yok, ifadelerinin hatırlatılması üzerine Başkan Özbek, Galatasaray beş yüz yıllık bir çınar. Böyle bir çınarın ne kadar çok dalı vardır, tutunacak dal ararsan mutlaka vardır, dedi. Başkan Özbek, Erden Timur'un kendisine kırgın olduğunu düşünmediğini ifade ederken, ben, onun babası yaşındayım. Başkanıyım. Ben de ona kırgın değilim. Başkan olacaktım, olmadım. Galatasaray'da böyle düşünülmez. Biz borcumuzu hizmet ederek ödüyoruz. Yapılanların Galatasaray'ın faydası için olduğunu unutmayın, ifadelerini kullandı. Transferlerin başında kendisinin olacağını belirten Başak Özbek, buranın da başkanı dün de bendim, bugün de benim. Yapılan bütün transferlerin başında ben vardım, bugün de ben varım, dedi.